Nereden duydum? Instagram'da gördüm abi. Geçerken de görünce gireyim dedim. Çok güzeldi abi. 3 ya da 4 çeşit yemek vardı. Yani ekmek, su. Yani fiyatına göre müthiş yani. Gayet güzeldi. Vakti olan herkes gelsin. Ya gerçekten baksın yani. Vakti zamanı olan herkes gelsin, deneyimlesin.
Açılışını takip ettim. Buraya ilk gelişim. Çok şahane. Çok güzel. Vallahi her vatandaş buraya gelmesini isterim. Güzel yemek, ucuz yemek, sağlıklı, güvenli en azından. Yani güvenebilirim şunu yerken. Tadı da güzel. Yani benim kültürümü yansıtıyor. Ne güzel. Vallahi bunu kim yaptıysa başta Sayın Fatma Şahin, diğer görevliler, daire başkanları ve ayrıca diğer personel. Hepsine teşekkür ediyorum. Halkımız severek gelsin, yesin.